Tamam. Bir, iki, üç. Kaybetmek vardır,
vazgeçmek asla.
Şeklimiz vardır,
yalvarmak asla. Sevgimiz vardır, ihanet asla. Orduspor'um, aşkımız sana. Bitsin bu hasret, sözlerin bize. İnandık bizler, yürekten size. Gelelim artık Süper Lig'e
de. İnlesin her yer, mor beyaz diye. La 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 la. Yeniden başlayalım, tamam mı?
Yarın
Kaybetmek vardır, vazgeçmek asla. Şeklimiz vardır, yalvarmak asla. Sevgimiz vardır, ihanet asla. Orduspor'u, aşkımız sana. Bitsin bu hasret, sözlerin bize.
İnandık bize, yürekten size. Gelelim artık Süper Lig'e de.
İnlesin her yer, mor beyaz diye. Tamam, alkışlayın, alkışlayın.
La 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 la.